Hepinize selamlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem tadıyla tam bir lezzet bombası çikolatalı çörekler yapıyorum. Tarifi çokça isteniyordu. Hemen sizlerle paylaşmak istedim. Detayları kaçırmamak için lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Gerçekten önemli püf noktaları var. İçindeki çikolataların akışkan olması için ve dışının da yumuşacık olması için önemli püf noktaları sizlerle paylaştım. Şimdi dilerseniz sizleri bekletmeden hemen yapılışına başlıyorum. Yoğurma kabının içerisine 2 su bardağı ılık süt, 1 çay bardağı ılık suyu alalım. Üzerine 2 yemek kaşığı toz şekeri ekleyelim. 1 paket instant mayı da ekledikten sonra spatula ile şöyle bir kabaca karıştıralım. Tarifimde kullanmış olduğum malzemeleri ölçüleriyle birlikte açıklama kısmına yazıyor olacağım. Dilerseniz oradan bakıp faydalanabilirsiniz. Şeker ve mayayı süt ve suyla karıştırdıktan sonra bir çay bardağından bir parmak eksik olacak şekilde sıvı yağını da ekleyelim. Daha sonra ununu ekleyelim. Bu tarifim için yanıma 5,5 su bardağı un aldım ve unun neredeyse tamamını kullandım. Unun üzerine de 1,5 çay kaşığı olacak şekilde tuzu da ekledikten sonra spatula ile hamurumuzu toparlayalım. Unumuzu tek seferde eklemeyelim. Büyük bir kısmını ekledikten sonra hamuru toparlayalım. Gerektikçe un ilavesi yapalım. Hamurumuz oldukça yumuşak, ele yapışan bir hamur olacak. Lütfen çok fazla un ilavesi yapmayın. Kullanacağınız unun markası ve kalitesine göre, kullanacağınız sıvıların miktarına göre un miktarı her zaman değişebilir. Lütfen son bardak ununuzu dikkatli ve kontrollü bir şekilde ekleyin. Sert bir hamur olmasının özelliği bu. Oldukça ele yapışan bir hamur. Elinize çok fazla yapışıyorsa 1-2 yemek kaşığı sıvı yağ ile daha kolaylıkla toparlayabilirsiniz hamurunuzu. Lütfen un ilavesi yapmayın. Şöyle hamurun kıvamını görüyorsunuz. Çokça ele yapışan bir hamur. Özellikle şöyle içe doğru katlayarak yoğurursanız işiniz daha kolay olacaktır. Elinize daha fazla yapışmayacaktır. Güzelce toparladıktan sonra üzerini düzeltelim. Streç ile hava almayacak şekilde üzerini kapatalım. Ilık ortamda 35-40 dakika mayalanmaya bırakalım. Hamuru kenara mayalanmaya bıraktıktan sonra içerisine kullanacağımız çikolatayı hazırlayalım. Bir tepsinin üzerine yağlı kağıt ya da bir poşeti bırakalım. Bir tatlı kaşığı dolu olacak şekilde çikolatayı yuvarlak bir şekilde yağlı kağıt ya da poşetin üzerine bırakalım. Ben toplamda 12 tane çörek hazırlayacağım. O yüzden 12 tane top çikolata hazırladım.
Bu şekilde dondurucuya kaldırıyorum. En az yarım saat dondurmamız gerekiyor. Kullanacağınız kahvaltılık çikolatayı mutlaka dondurarak kullanın. Aksi takdirde hamurun içerisinden akar ve kurur. Önemli püf noktalarından bir tanesi budur. Lütfen çikolatalarınızı önceden hazırlayın, dondurucuya kaldırın. İyice donması gerekiyor. Hamurumuz mayalandıktan sonra şöyle kısa bir şekilde yoğuralım. Maya kokusunun çıkması için 1-2 dakika çevirdikten sonra zemine biraz sıvı yağ dökelim. Hamurumuzu toparlayalım. 12 eşit beze yapalım. Ben bezelerimi hazırlarken sizlere hatırlatmalarımı da yapayım. Eğer kanalıma hala abone değilseniz tamamen ücretsiz bir şekilde abone olabileceğinizi hatırlatmak isterim. Beğeni ve yorum yaparak bana destek olursanız ayrıca çok sevinirim. Videolarımı arkadaşlarınıza ve dostlarınıza paylaşırsanız daha çok kişiye ulaşmamı sağlamış olursunuz. Bezeleri hazırladıktan sonra hiç bekletmeden hemen ikinci aşamaya geçelim. Damla çikolataları zemine serpiştirelim. Ben iki çeşit damla çikolata kullandım. Biri sütlü, biri de beyaz çikolata. Bir miktar damla çikolatayı zemine serpiştirdikten sonra hamuru elimde biraz açıyorum. Daha sonra damla çikolataların üzerine bırakıyorum. Elimle biraz bastırdıktan sonra donmuş olan kahvaltılık çikolatalardan bir top alıp hamurun ortasına bırakıyorum. Daha sonra kenarlarından güzelce kapatıyorum. Hamuru mutlaka güzelce kapatın. İyice kapandığından emin olun. Aksi takdirde çikolatalar içerisinden sızabilir. Sızmaması için elimizde güzelce kapatalım. Normalde ben bu çikolatalı çörekleri yaptığım zaman damla çikolataları hamur mayalandıktan sonra içerisine koyup bir iki çeviriyorum, yoğurmuyorum. Sadece bir iki çevirip damla çikolataların hamurla özleşmesini sağlıyorum. Daha sonra içerisine çikolata toplarını koyup kapatıyorum. Şimdi hava sıcak olduğu için damla çikolataları hamur içerisine koyduğumda damla çikolatalar erimiş oluyor, içerisinde kaybolmuş oluyor. O yüzden şu şekilde bir çözüm buldum. Zemine damla çikolataları serpiştirip hamur üzerine bırakıyorum. Bu şekilde çikolatalar erimemiş oluyor. Eğer hazırladığınız ortam soğuk ise ve damla çikolatalar erimeyecekse hamur mayalandıktan sonra damla çikolataları hamurun içerisine koyup bir iki çevirdikten sonra da daha kolaylıkla yapabilirsiniz.
Bu çöreğimizin en önemli püf noktalarından bir tanesi çikolataları içerisine koyduğumuz top çikolataların kesinlikle donmuş olması gerekiyor ve hamurun çokça yumuşak olması gerekiyor. Hamurun sert olursa çörekleriniz de sert olacaktır. Hazırladığımız çikolata bombalarını, ben bunlara çikolata bombası diyorum, tepsiye aralıklı bir şekilde yerleştirdikten sonra 180 derecede önceden ısınmış olan fırında 35 dakika boyunca pişirdim. Fırından fırına farklılık gösterebilir. Lütfen sizler kontrollü bir şekilde pişirin. Çörekler fırından çıktıktan sonra bir 15 dakika ilk sıcağın çıkmasını mutlaka bekleyin. Daha sonra üzerlerine isteğe bağlı olarak pudra şekeri serpebilirsiniz. Pudra şekeri ile uyumu çok güzel oluyor. Pudra şekerini bolca serptikten sonra hemen tüketebilirsiniz. Dilerseniz pudra şekeri serpmeden de poşetlere koyup dondurucuda muhafaza edebilirsiniz. Tüketeceğiniz zaman çıkartıp bir 5 dakika sıcak fırında ısıtmanız yeterli. Bu çöreği sıcak olarak tüketmenizi tavsiye ederim. İnşallah tarifimi dener ve sonuçtan memnun kalırsınız. Sizlere iç dokusunu da gösterdikten sonra videomu bitireceğim. Vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka güzel bir tarifte tekrar görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.